Doğanlı Permakültür Çiftliği'nden merhaba arkadaşlar. Domatesteki ilk budamayı göstereceğim. Tercihen isteyenler benim yaptığım gibi yapabilirler. Burada amacımız topraktan gelebilecek hastalıkları engellemek için görmüş olduğunuz şurada toprağa değebilecek olan yaklaşık bir 5-10 santimlik kesimdeki yaprakları koparıp almak. Şu koltuklarla beraber şöyle aşağı yukarı iterek, eldiven kullanırsanız iyi olur. Bitkiden bitkiye hastalık bulaşmaz. Bıçak ya da kesici bir alet kullanmayın. Çok rahatlıkla sabah saatlerinde bunlar kopabiliyor. Görüyorsunuz, şu alttaki yaprakları temizledim. Yani toprak toprağa değmesin. Topraktan gelebilecek bütün hastalıkları engellemek için bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Kolay gelsin diyorum.